Zıpırlar. En uslu zeytinim benim. Usluca oturuyor. Panda. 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 Ha kızım. Acıktın mı? Acıktın mı? Doymadın mı kızım sen de? Doymadın mı? Doymadın mı? Canavarım benim. Seni yakaladım bu sefer. Seni yakaladım benim canavarım benim ya. Canavarım benim ya. Oh, tumba şişmiş tumba. Tumba şişmiş tumba. Tumba olmuş kocaman. Pandacığım benim. Küçük pandacığım benim. Portakalım benim. Bugün ayakkabıcı. Kendi ayakkabı düşmanı.